Freud ve Jung isimlerini duymayanımız yoktur, değil mi? Peki ya onların çağdaşı olan ama çok daha umut dolu bir psikoloji sunan Alfred Adler? İşte bugün Adler'in kendi metinlerinden yola çıkarak anlamlı bir yaşam için bize bıraktığı o müthiş yol haritasını birlikte keşfedeceğiz. Şöyle bir dürüstçe düşünelim. Hepimiz hissettik, değil mi? Belki bir sınav öncesi, belki yeni bir işe başlarken, belki de sosyal bir ortamda. O içten içe kemiren, yeterince iyi değilim hissi. Peki size bu hissin aslında bir zayıflık olmadığını söylesem? Aynen öyle, yanlış duymadınız. Adler diyor ki, o hepimizin hissettiği yetersizlik duygusu aslında bir kusur değil. Tam tersine bizi sürekli daha iyiye, daha ileriye iten o içimizdeki güçlü motorun ta kendisi. Aslında her şey tam da bu duyguyla başlıyor. Adler'e göre hayatımız aslında doğduğumuz andan itibaren bu yetersizlik hissini aşma çabasıyla geçiyor. Düşünsenize, bir bebek olarak ne kadar çaresiziz, değil mi? İşte bu temel çaresizlik hali bizi sürekli olarak kendimizi geliştirmeye, daha yetkin olmaya, yani o hissi telafi etmeye itiyor. Adler'in kendi sözleri durumu ne kadar güzel özetliyor. Yani bu içimizdeki itici güç sonradan öğrendiğimiz bir şey değil. İnsan olmanın doğasında var. Bizi yataktan kaldıran, yeni şeyler öğrenmeye iten, daha iyisini yapmaya zorlayan o doğal kuvvet. Bu çaba olmasa ilerleme de olmazdı. Tamam, hepimizin içinde böyle bir motor var, anlaştık. Peki bu motor bizi nereye doğru götürüyor? Yani yönümüz ne? İşte bu noktada Adler'in bir başka harika kavramı devreye giriyor. Bizim kişisel kusursuzluk hedefimiz. Biz farkında olsak da olmasak da her birimizin çocuklukta yaşadıklarımızdan süzülüp gelmiş böyle bir hedefi var. Ve bu hedef, tıpkı cebimizdeki gizli bir harita gibi bütün kararlarımızı, düşüncelerimizi, yani kısacası tüm yaşam stilimizi yönetiyor. İşte burası çok kritik. Çünkü Adler'e göre hepimizi ileri iten bu motor aynı motor. Ama bu motor birini bir kahramana dönüştürürken bir başkasını bir suçluya çevirebiliyor. Peki o aradaki ince çizgi, o farkı yaratan şey ne? Ve işte o kritik unsur, toplumsal ilgi. Adler için bir insanın ruh sağlığının ve hayatının anlamlı olup olmadığının tek bir ölçütü var, o da bu. Bu bizim ahlaki pusulamız. Peki bu ne demek? Aslında çok basit. Diğer insanları, toplumu, hayat denklemimizde ne kadar kattığımızla ilgili. Şu tabloya bir bakın, aradaki fark ne kadar da net. Bir yanda hedef sadece ben demek. Yani başkalarının önüne geçmek, onlardan üstün olmak. Diğer yandaysa hedef biz demek. Yani ortak iyiliğe hizmet etmek. Sonuçlar, bir tarafta yalnızlık ve anlamsızlık var, diğer taraftaysa cesaret, gerçek bağlar ve anlam dolu bir hayat. İşte Adler'e göre yol ayrımı tam olarak burası.
Bu alıntı meselenin ne kadar derin olduğunu gösteriyor aslında. Toplumsal ilgi sadece etraftakilere nazik davranmak falan değil. Kendini insanlık denilen o büyük bütünün bir parçası olarak hissetmek ve o bütüne bir şeyler katma arzusu duymak. Bunu yapmak için de dev adımlar gerekmiyor. Bazen sadece işbirliği yapmak, bir anlığına karşındakinin gözünden bakmaya çalışmak, bu durum bizi nasıl etkiler diye sormak bile o pusulayı doğru yöne çevirmeye yetiyor. Peki, o içimizdeki motor, yani kusursuzluk hedefimiz, pusulamızla, yani toplumsal ilgi seviyemizle birleşince ortaya ne çıkıyor? İşte Adler'in kişilik dediği şey, bizim benzersiz hayat tarzımız. Yani dünyaya bakışımızın, olayları yorumlayışımızın bize özel planı. Bu adımların bize söylediği çok güçlü bir şey var. Bizler geçmişimizin kurbanı değiliz. Adler için asıl önemli olan başımıza ne geldiği değil, bizim o başımıza gelene ne anlam yüklediğimiz. Yaşadıklarımızı alıp onlardan yaratıcı bir şekilde kendi hayat tarzımızı, kendi gerçeğimizi inşa ediyoruz. Kontrol bizde. Gelin bunu somut bir örnekle görelim. Mesela şımartılarak büyütülmüş bir çocuk düşünelim. Bu çocuk bilinç dışında şöyle bir sonuca varır. Dünya bana hizmet etmek zorunda. Bu yüzden ne yapar? Başarısız olma ihtimali olan matematikten benim kafam basmıyor diyerek kaçar. Diğer insanları kendi amaçları için birer araç gibi görür. Kısacası hayat tarzı tamamen düşük bir toplumsal ilgi üzerine kuruludur. Ve şimdi her şeyin bağlandığı o nihai noktaya geliyoruz. Adler'in tüm felsefesinin vardığı yer. Bir hayatı gerçekten değerli ve anlamlı kılan şey nedir? Adler'in buna cevabı hem çok net hem de oldukça sarsıcı. Katkı. Şöyle bir düşünün, hiçbirimiz hayata sıfırdan başlamıyoruz. Bizden öncekilerin, atalarımızın biriktirdiği bilginin, sanatın, kültürün üzerine basarak başlıyoruz. Onların katkıları bizim devraldığımız en büyük miras. Adler bu soruya cevap verirken hiç lafı dolandırmıyor. Vereceği cevap belki de modern psikolojide duyabileceğiniz en net, en keskin ifadelerden biri. Bu kadar net. Adler'e göre eğer bu dünyadan sadece alıp gidersek, insanlığın ortak nehrine bir damla bile eklemezsek, varlığımızın da bir anlamı kalmaz. İz bırakmadan silinip gideriz. Ama pusulasını toplumsal ilgiye ayarlayanlar, yani bir şekilde katkıda bulunanlar, onlar kendilerinden sonra da yaşamaya devam ederler. Yaptıkları bir eserle, yetiştirdikleri bir çocukla, kurdukları güzel bir ilişkiyle, bunların hepsi onların bu dünyadaki ölümsüz izleridir. Ve işte Adler'in felsefesi bizi tam da bu en önemli soruyla baş başa bırakıyor. Zamanımız belli, içimizdeki o güçlü motor çalışıyor, pusulamız da elimizde. Peki bu yolculuğun sonunda geride bırakacağımız iz ne olacak? Sizin katkınız ne olacak?